Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Roblox Driving Pro oynuyoruz. Oldu. Ses olabilir azıcık. Erkek kardeşim gibi. Bakın, Roblox Live videomuzda da çıkmıştı. Bugün misafirlikteyim. Ne yapayım yani? Çekil. Burada yeterince yok. Oğlum, benim arabam nerede? Arkadaşlar, benim tek bu arabam yok. Lan arabayı satmışım. Arada bir satıyorum. Arkadaşlar, girişimiz böyleydi. Ama bugün Roblox YouTube Live oynayacağız. Yani şimdi çıkacağım ve odaya gireceğim. O yüzden yanlışlıkla girdim bu arada. Hatırlıyorsunuz değil mi? İlk şarkı telif yediği videoyu e, burada. Yes. Neyse, görüşürüz. Bye. Oğlum, ben niye öyle yapıyorum? Birazdan başka oynayacağız. Arkadaşlar, bu arada ben bu oyunu hiç oynamadım bu hesapta, biliyorsunuz. Aras Ahmet yirmi üç hesabından oynadım ben. Ekranda böyle oh. Bekleyin. Arkadaşlar, az önce Eyüp diye arkadaşım aradı. Ona bir short atmamı istedi ve attım. Hayır, teşekkürler. Ne? Bekleyin bu arkadaşlar. Arkadaşlar, kuzenim de yanımda. Bu ne? Aa, burada da. Arkadaşlar, yeni başladım zaten oyuna. <laughs> Arkadaşlar, hastayım. Ölüyorum. Ölüm. Tövbe tövbe. What record. Mükemmel. Çok kötü yaptık. Hey. Ops. Hey.
Biz de evimizi yapalım. Yatak alak yatak. Abi git. Arkadaşlar işte yeni bir gün, hani bu şey vardı ya. Neydi? Hani Rabbit olayı. on K'ymış. on Biz on K aboneyiz. Yani arkadaşlar birazdan kuzenim Mertcan Aras da gelecek. Bekleyin bu arkadaşlar. Ya bir git ya. Ne diyor? Tamsız. Ya bir git. Ya bir git lan. Sana önce rüyanda teşekkür. Arkadaşlar şimdi kendime bir şey alacağım. Ya neden on bin yapmıyor ki? Ne alalım? Kasa alalım. Üç buçuk boz. yedi yüz elli. Mertcan gel. La. Mertcan. Ana. Oğlum. Arkadaşlar özür dilerim, kapatamam. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Şu an acil bir işim çıktı. O yüzden özür dilerim. Bay bay. yirmi üç Mayıs'ta çok gelecek.